Merhaba çocuklar. Bu gördüğünüz resim klasik resim tarihinde önemli bir yeri olan İspanyol Zurbaran. Söylendiği gibi yazılır Zurbaran. Zurbaran'ın bir resmi. Zurbaran bir İspanyol ressam, barok dönem ressamı ve burada da gördüğünüz gibi barok dönem dini konuların çok fazla işlendiği bir konu ama sadece dini konular değil tabi. Barok dönemin iki ayrı uslubu var. Bir, burada gördüğünüz gibi açık koyuların çarpıştığı bir uslup. Diğeri de daha böyle hareketli, daha yoğun figürlerin, kalabalık figürlerin yer aldığı. İleri dönemlerde daha renkçi, daha böyle renklerle espas oluşturulan bir dönem. Ama Zurbaran bizim barokta tenebrist dediğimiz ressam grubuna giriyor. Tenebrist ressamlarda açık koyu zıtlığıyla resim yapan ressamlar. Tenebrizmin tabii ki dil bilgisi, etimolojik bir de böyle acı, ölüm falan gibi anlamları var ama burası bizi ilgilendirmiyor. Biz daha çok açık koyu çarpışmasıyla resim yapan ressamlara tenebrist diyoruz. Bunların en meşhur temsilcisi de Caravaggio'dur. Ona bakabilirsiniz. Şimdi biz online ders vereceğiz ya. Biz derslerimizi daha çok bu ışık gölge uslubuyla başlayacağız. Ve başlarken de ilk örnek işimiz Zurbaran'ın bu işi olacak. Tabii ki bunu oturup da kopya yapmayacağız. Bu Zurbaran'ın işi, Zurbaran bunu ne amaçla yapmış, nasıl dengeler kurmuş, figürleri nasıl yerleştirmiş, ona bakarak bir kompozisyon kuracağız. Ve tabii burada gördüğünüz figürleri değil, değişik figürler kullanacağız. Ama burada gördüğünüz sanatsal dengeleri kuracağız. Evet. Daha sonra yapacağımız şey nedir? Figürlerimizi alıyoruz. Işık tarafında olan figürler başrol figür, koyu tarafta olan figürler ikinci figür olarak yerleştirmemizi yapacağız. Bakalım ortaya ne çıkacak. Bu size gösterdiğim Zurbaran resmiyle hiç ilgisi olmayan ama mantığı aynı olan bir resim çıkacak ortaya. Ne kadar sürecek, bir hafta mı iki hafta mı onu bilmiyorum. Bunu hep birlikte göreceğiz.